Bir zamanlar Gümüşhane. Nerede Harşit Çayı boyunca uzayıp giden bahçelerin? Neden çocuklar bahçelerden meyve aşırmıyor artık? Ağaçların mı cimrileşti, çocuklar mı büyüdü? Cevap ver Kuşakkaya. Sen bizi hep tepeden izler, bütün sırlarımızı bilirdin. Bir zamanlar dut dibine yaslanıp yağmurla ıslanan güzellerin vardı. Bahçelerinde bakır semaverler kurulurdu. Kartollar haşlanmadan çaylar içilmezdi. Sohbete daima zaman vardı. Zaman henüz para değildi. Üstelik para hiç de dert değildi. Gönlü zengindi insanların. İnsanlar mertti. İnsanlar yardımseverdi. İnadına doğa da çok cömertti. Ağaçlar dallarının kırılması pahasına dolu dolu meyve sunardı cömert insanlarına. Marulun, hıyarın, domatesin, patatesin kendine has bir kokusu, bir lezzeti vardı bir zamanlar. Bir zamanlar Harşit'in coşan tertemiz sularında yüzerdik. Gümüş renkli balıklar vardı. Ellerimizle tutup bıraktığımız. Balık kavağa çıkamazdı şüphesiz ama bazen bahçelere bulanık seller basardı. Balıklar çırpınıp dururdu ağaçlara çıkmak istercesine. Bir zamanlar aşıklar yanık türküler söylerdi. Canca'dan ta Halgent'e uzayan güzel bahçelerinde. Elmalara nakışladığımız umutsuz sevdalarımız vardı. Hatırasını unuttuğumuz dostlar bu kadar vefasız değildi. Seni terk edenler de vefasız değil. Uzaklarda olsalar bile sen yaşıyorsun yüreklerinde. Öyle her baba yiğitin harcı değil, terk edilmişliğin ağır yükünü kaldırmak. Biliyorum, mazlumsun, kırgınsın. Kolay değil uzun süre sabretmek. Sana gelemedik, sana ulaşamadık. Bir selam da mı gönderemedin diyeceksin. Selam alacak vefalı dostlarımız şimdi nerede? Doğayı koruyalım. Bir veciz sözde, biz dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan ödünç aldık deniyor. Bizler geleceğe nasıl bir dünya bırakacağız sorusunu sormadan geçemiyoruz.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım.